Allah'a hamdolsun bugün Türkiye nereden nereye geldi. Daha dün Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Teşkilat Başkanım dün daha Niğde Ankara otoyolunu açtık. Allah'a hamdolsun gerçekten Nevşehir için Sayın Cumhurbaşkanımız da bahsetti. Göremesine, Kapadokya'sına, Derinkuyu'suna, turizme ve sanayisine büyük katkı sağlayacak bu yol bizim için çok kıymetliydi. Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. 18 yıl boyunca dava arkadaşlarımıza her zaman söylüyoruz. Gerçekten yapılan işlerin çoğunu hafızamız silmeye başladı. Ama Cumhurbaşkanımız her defasında bizi hatırlatıyor ve hatırlatmak zorundayız. Biz de bunu dava arkadaşlarımızdan istiyoruz. 18 yıl boyunca Türkiye büyük bir değişim gerçekleştirdi. 90, 80-90 yıl yapılmayan bütün işler yapıldı. Ve Türkiye neredeydi, nereye geldi? Bizim bunu çok iyi anlatmamız gerekiyor ve inşallah bunu anlatacak teşkilatlarımız da var. Dolayısıyla bu partide bulunmak, bu davada bulunmak, bu davanın bir neferi olmak her zaman şükür için yeterli. Ben bütün konuşmalarımda söylüyorum. Gerçekten Cumhurbaşkanımız dünyaya yeni bir model öneriyor. Adaletsizliğin, hukuksuzluğun, zalimliğin kol gezdiği bu dünyaya adaleti, huzuru ve mazlumlara direnmeyi öğreten bir direniş gösteriyor. Allah razı olsun. Gerçekten Teşkilat Başkanım 15 Temmuz gecesi de özellikle Nevşehirli hemşehrilerimiz o gece vatanına, milletine ve reisine sahip çıkan büyük, şerefli, onurlu ve kahraman bir Nevşehir hemşehrilerimiz var. Ben tabii şunu özellikle söylemek istiyorum. Burada Cumhur İttifakımıza da burada MHP İl Başkanımız onda hoş geldi, şeref verdi. Gerçekten uyum içerisinde yukarıda gösterilen birlik ve beraberliği biz de elimizden geldiği kadar yerelde göstermeye çalışıyoruz. İnandığımız büyük, müreffeh, zengin Türkiye'yi inşa etmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve liderliğinde Nevşehir teşkilatları ve Nevşehirli hemşehrilerimiz her zaman terinin son damlasına kadar, kanının son damlasına kadar Sayın Genel Başkan Yardımcım mücadele edecek ve etmeye devam edecek. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın yükünü hafifletmek için buradayız. Ona yük olmak için burada değiliz. Biz ona yardımcı olmak için buradayız. Allah razı olsun kendisinden. Gerçekten samimiyetli, ihlaslı, iyi bir Müslüman ve ülkesini, vatanını, milletini seven ve Türkiye'nin her bir karış toprağına hizmetleri götüren bir dünya lideri. O yüzden o gerçekten çok meşgul, dünyayla uğraşıyor. Ama hiçbir zaman da en küçük ayrıntıyı da atlamıyor. O yüzden ben bizim teşkilatlarımıza, yeni seçilen kardeşlerimize, ilçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza, milletvekillerimize, belediye başkanlarımızdan ricam onun gibi çalışmak, ona yakışır bir şekilde çalışmak, onun yükünü hafifletmek için burada birlikteliği, kardeşliği, uhuvveti, samimiyeti pekiştirip Allah'ın izniyle inandığımız bu kutlu mübarek